Minecraft çiftliğine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games'in yepyeni bir bölümüyle e, daha sizlerleyiz. E, yanımda her zamanki gibi Emre var demeyecektim dedim.
Aynen. Dedin. Arkadaşlar e, hangi bey neydi lan? S G hangi bey haritasındayız arkadaşlar?
S G Highway.
Unuttum.
S G Highway.
Highway değil. Yirmi önceden konuşuyorum burada.
Hayır, ben buna bu ismi taktım. Sus.
Highway değil.
Kapa çeneni.
Hangi bey? Bir, bir yüksek demeyi bilmiyorsun. Ne demek? Survival Games yüksek yollar. Öyle sanırım öyle bir şey demek.
Aferin.
Bilmiyorum. Ee,
Otobandır o. Aa yok, otoban otoban. Highway şey otoban demek, doğru.
yük, bilmiyorum.
Hatırlıyorum, highway şey demek.
Tamam her neyse. Ee, arkadaşlar bu arada ne diyecektim unuttum ya. Şey unutuyorum, bu kadar olmaz ya. Arkadaşlar saydım. Tam yirmi üç keredir deniyoruz. Bak inşallah bu video çıkar.
<laughs> Kanka kanka.
Hani ölsek bile atacağız değil mi Tunç?
Kanka. Şş.
Ne oldu?
İyi salladın.
Evet. Ne sallaması gerçek?
<laughs> yirmi üç kere değildir.
Kanka benim chestleri sömür.
Chest'i kıramadım. Eşekler.
Kanka chest nerede onu bile göremiyorum ben.
Senin için zırh aldım.
<gasps> Tatlı balta. Demir ayakkabılık. Yok, deri ayakkabı.
Kanka rotaya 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 çabuk.
Okay geliyorum.
Okay nedir ya?
<laughs> Öyle yazılıyor.
<laughs>
Ve bizim Türkler okey. Okey. Sanki okey oynuyorlar. Arkadaşlar bir de demek yanma, lavda yüzebiliyorsunuz. Hani hiç hasar almıyorsunuz. Hasar almıyorsunuz.
Harika lag var. Harika bir lag var.
Müthiş laglar sayesinde.
<laughs> Laglar sayesinde hayatınızı güzelleştirin. Minecraft.
Kanka ya biraz şey ver.
Peki.
Tahta baltayla geziyorum.
Bilmem, bakılır. Bana, bende silah yok ki.
Za geçtim sana.
Koşamıyorum ki. Koşumu hissedemiyorum.
Evet, error kod verdi, harika ya.
Harika ya, sana demir balta çıkarttım.
Aferin. Böyle adam olacağım.
İstiyor mu? İyi, vermiyorum sana.
<laughs> Şaka lan.
Vermiyorum.
Sen de bana her bir şey aferin diyorsun. Arkadaşlar bunu böyle maçı aferin.
<laughs>
Aferin. V I P itemleri çıkıyor yine aferin. Aferin.
İnsan sinir oluyor değil mi?
Ya böyle var ya, böyle gelesim böyle bir tane böyle bir tane koyasım geliyor böyle.
<laughs> Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
Ya gerizekalı, ben seni baltayla mı vuruyorum? Yeter, yapma şunu.
<laughs> Ya ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Lütfen ben alacağım. Sen iki tane chest'i sömürdün, ben de iki tane. Kanka.
Senin seni onu kıramayacaksın. Onu alamayacaksın.
Aldım bile.
<laughs> Oha uçtun. Ya oğlum can... Oh, adam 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 adam.
Harika, ölüyorum.
Adam.
Ölüyorum. <laughs> Harika. Aferin. Ölüyorum, harika.
<laughs>
Harika, ölüyorum.
Oğlum nasıl bağırmaydı lan o?
Harika, ölüyorum. Harika, ölüyorum. Müthiş.
Sen öl anca.
Müthiş. Yürü git lan. Birisi geliyor. Yürü git lan. Harika, müthiş. Harika, müthiş. Harika, müthiş. Harika, müthiş.
Demir bal demir baltaya gerek yok, benim taş kılıcım var.
Harika, müthiş. Harika, müthiş. Harika, müthiş.
Ya bir sus lan.
Canım dolmuyor. Harika, müthiş. Harika, müthiş. Ölüyorum. Bana yemek ver. Çabuk. Bana yemek ver. Çabuk çabuk. Bana yemek ver. Bana yemek ver.
Yemeğim bitti.
İyi. Tövbe tövbe ya. İyi şey yedin diyecek.
Lan oğlum.
Adam Türk.
Açtım ben onu. Za X'te.
Havuç. Çabuk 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 çabuk.
Sen tavşansın, yersin zaten tavşan.
<gasps> Güle güle. Küstüm seninle. Gidiyorum. Çok uzaklara hem de.
Gidemezsin. Kalacaksın. Gel şuraya. Dur seni geçerim.
Git.
Aa, chest buldum.
Ben buldum. Taş kılıç.
Ezberlediğim, ezberlediğim yerlerde chestler çıkıyor biliyor musun? Çok iyi lan. Seni manyak.
Gitme, kal benimle.
Seni bu tavukla vuracağım. Çiğ tavukla götüne götüne al sana.
Terbiyesiz. Kanalımızda arkadaşlar küfür kesinlikle yasaklandı.
Aynen. Sakınlıkla küfür. Ama sakınlıkla ne lan? Evet, küfür yok diyor kendi. Sövüyor buradan.
Ben söve sövemiyorum.
Bana. Durduk yere şeyler diyor.
Ben küfür etmiyorum. Hani kötü küfürler, yani çok çok ağır küfür etmiyorum.
Bak Tunç. Pervane beni kesiyor Tunç. Bana bak. Tunç. Olamaz. Tunç.
Gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum hem de.
Evet. Chestlere filanmış. Ortaya gitmeliyiz.
Hadi canım. Gelme peşimden.
Arda kalp koydu. Mal.
Şey, Arda'ya yaz ki videodaymışız yaz.
Bekle. Arda videodayız. Adam ters adam ters şey yapıyor ya. Ters gıcık yapıyor.
Harika müthiş, harika müthiş, harika, harika müthiş.
Sus sus sus.
Harika müthiş, ortada adam var.
Git öldür onu. O ya Team Item yaz. Item ne lan?
İşte klasik Türk.
İteme item diyor ya.
Aha, adama tek attım.
Z X'de. Chestplate. Z X'de. Chestplate. Chestplate. O yaman. Biliyor musun Toş, sana tavukla başına başına vuracağım seni.
Kobrayı, çekirgeyi salıveriyorum.
Çekirgeyi salıverdim. Sal kanka.
Sen kobrayı salıverdin biliyor musun?
Ne?
Kobrayı salıverdiğimi biliyor musun?
Kobrayı salıverdim diye bir şarkı.
Şey.
Çekirgeyi salıverdim diye bir şarkı var.
Ha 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 ha.
Kobrayı salıverdim ne ya?
Kanka diamond var.
<gasps> İnanmıyorum.
Bir tane eşek aldı ama onu.
İnanmıyorum, ben almadım. Ben o chest'e bakmıyorum. Kanka domuz eti almışsın. Hayırlı olsun. Haram yiyorsun.
Elinde ne var?
Domuz eti.
Demir kılıç yok mu?
Diamond. Demir ingot. Ingot. Ingot.
Ya bir git.
Ingot.
Lan kanka sana niye vuramıyorum? Ha vurdum. Kanka çık.
Aman iki kere vurdum.
Aha diamond geldi.
Oley.
Elimde ne var?
Demir. Git bana demir kılıç yap.
Yapılmıyor. Şu anda ne var?
Bana at ben yapayım. Bana at ben yapayım. Ya vurma.
Emre Team dedi.
Ok.
Arda var. Şu.
Lütfen vurmayın oradaki ortadakiler.
Videodayız yaz. Videodayız yaz. Kanka al. Bir yap hemen. Şşş, Emre. Salak.
Efendim.
Al sana hediye ediyorum. Çabuk bana demir kılıç yap. Çabuk.
Lan item var mı? Evet, hiç yapılmıyor. Al demirlerini.
Ay, müthiş. Harika müthiş.
İhanet edelim mi adama?
Dur. Kusura bakma.
Bekle, bir şey ne anlayacak? Za ben kaptım puanı.
Ya salak ya.
<laughs>
Ama yani oha sen mi boşalttın zırhlarını?
Malebi! Malia!
Lan Maliye kaç?
Adama jitter klik. Jitter klik.
Kalk.
Öldün. Ha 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 ha.
Bu senin kuzeninin şey kuzeninin kuzeni değil mi?
I am, I am pro.
Farklı kuzeni.
Kim be?
Ee, Feryal var ya kuzenin.
Bak sus.
Hayır, Malia vardı ya.
He doğru.
Niye Fer...
Ferel arkadaşım buradan izliyordu, selamlar.
O kuzeni değil mi? Arkadaşın niye diyor?
Gerizekalı. Feryal'in kuzeni Malia.
He.
Beyin fakir. Seni gerizekalı. Senin, senin başına başına vururum. Aa adam! Ha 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 ha. Öl sen. Aa aşağı attım deme lan, unuttum. Sen öl şöyle.
Aa, dur dur.
<laughs>
Sakın Arda'yı.
Arda.
Dur vurma sakın. Git ya Emre, vurma.
Çok tatlı adam. Öldürmek istiyorum. Bak ne kadar da güzel zıplıyor oradan. Tavşanlar gibi. Arda videodayız. Abone ol yoksa seni vururum.
<laughs> Video çıktı ya, o yüzden yazıyor. İzlersin.
<laughs> Ok.
Dur izle.
Görüşürüz.
Dur hayır. Öf.
Kanka burada kaldım, yardım et. Kanka ya hile baz be. Gerizekalı ya.
Lav, lavda savaş.
Hile. Vallahi oyundan yemin ediyorum ki hile yapıyorum. Bana ne? Vallahi pasta koy oraya.
Kanka kanka.
Pasta koy.
Pasta.
Pasta koy.
Al. Üstüne çık.
Ver onları. Ver.
Üstüne. Lan üst.
Gel aşağı. Gel. Ha pardon. Yedim lan pastayı. Yarım yarım kaldı.
Ben üst.
Çıkamam. Bekle taş, taş, taşı kıracağım.
Pastan var mı?
Çık çık şuradan, taşı kıracağım. Oyunu baka sokup çıkacağım. Çıktım.
A aferin.
Hadi adalet.
Dur. Ee,
Çok güzel adalet. Müthiş adalet yapacağız. Bekle, aynı zırhları giyelim. Dur dalma. Ee, giyebilirim.
dur.
Ne yapacağız? Nasıl yapacağız onu?
Arda'ya mesaj atıyorum. Çiftliği
Abone ol. Abone olsun.
adı abone ol.
<laughs>
<laughs> Abone ol. Tamam. Oley oyundaymış şu anda. Çünkü mesaj gitti.
Hadi. Adalet. Bekle. Acıları giyelim. Sonra Tuncu öldüreceğim falan. Şey olmasın. Haksızlık olmasın. Hırsız mı?
Çıkart zırhını. Çık. Aha.
üç, iki, bir.
Dur yarım kalp. Yarım. Hayır. Dur bekle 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 bekle. Ya beklesene. Vurmuyorum lan sana. Ya Emre.
Aa, hile bas.
Oley. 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 Gel Emre. Secret Room'a gel. <laughs>
Arkadaşlar bunu hep yeniyorum ya. Az önce video çıkmadı. Tuncu'nun annesi geldi odaya, baskın yaptı.
Sus.
Böyle hiç vuramadan tı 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 öldürdüm bunu.
Dur dur. Arda Arda.
Sinirim oldu. Merhaba ben Hayalet Erol. Geri zekalı.
Geri, geri.
Ya veletler ne oynuyor ki? Ya ben tamam biz de velet gibiyiz de hani geri zekalı mısın?
Dur. Sen harbi salaksın.
Tunç sen nesin?
Ben akıllıyım. Hadi gel.
Ha, sen haklısın. Senin mal kafalı. Tipe bak.
Yasin Yıldırım. Heh. Yasin'e söyle videodayız.
Yasin'e... Ya herkese videoda izlemen gerekiyor mu?
Evet.
Yasin.
Gerekiyor. Çok noobça bir hareketti.
Bekle. Yaz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Dur. Dur. Daha. Daha romantik olsun. Daha e, heyecanlı. Heh. Arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz videomuza like atmayı, video
Beğenmediyseniz de like tuşuna yavaşça ve sessizce basmayı sakın unutmayın. Yorumunuzu da sessizce bekliyoruz. Hoşça kalın.
kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs> Gerizekalı.
Çok güzel oldu lan.
Ya.